Kalp krizi, tıbbi adıyla MiyokardEnfarktüsü, kalbe giden kan akışının aniden durması sonucu kalp kasının bir kısmının oksijensiz kalıp hasar görmesi veya ölmesidir. Genellikle bu durum koroner arter adı verilen damarların tıkanmasıyla oluşur. Tıkanmanın başlıca nedeni ise plak denilen kolesterol birikintilerinin damarda çatlayıp pıhtı oluşturmasıdır. Bilimsel olarak olay şöyle işler. Tıkanan damar yüzünden kalp kası yeterince oksijen alamaz. Bu da birkaç dakika içinde hücre ölümü başlatır. Bu süreçte vücut panik moduna girer. Sinir sistemi alarm verir, nabız düzensizleşir, solunum zorlaşır. Beyin, kaslar ve organlar bu eksik oksijen yüzünden tepki vermeye başlar. Peki birinin kalp krizi geçirdiğini nasıl anlarız? En yaygın belirtiler: göğüsün ortasında sıkışma hissi, sol kola, boyuna, çeneye yayılan ağrı, SoğukTerleme, mide bulantısı, baş dönmesi, ani halsizlik, NefesDarlığı. Kalp krizi sadece yaşlılarda olmaz. Genç yaşta geçirilen kalp krizleri de artıyor. Stres, KötüBeslenme, hareketsizlik, sigara ve genetik faktörler en büyük riskler arasında. Unutma, ilk 5 dakika çok kritik. Şüphe duyduğun anda 112'yi ara. Erken müdahale hayat kurtarır. Kalbini dinle, geç kalma.